Teşekkürler. Karşılaşmanın ardından Attila Szalai bizlerle birlikte. Saruhan yine bize yardımcı olacak röportajda. Öncelikle tebrikler. İstanbul'a iki sıfırlık galibiyetle ve avantajlı bir skorla gidiyoruz. Gerçekten güzel de bir mücadele vardı sahada. Attila nasıl değerlendirecek bu akşamı?
Assess this game.
Like you mentioned before, it was an important victory with us, with a good result away from home. Uh, <sighs> we did a great, a great fight tonight on the pitch, but also we, we played well, mm, especially in the in the second half. I think uh, in the first half we, we needed some time to to develop our game and to to progress in the offensive phase. But uh, generally we can be happy with this performance of today, and uh, also on this way, thank you for the for the fans, for the great atmosphere. It was really amazing tonight. And uh, like I, I mentioned in the previous interview, now it's time to, to recover and be pre be prepared on the on the Super League game on Monday.
Evet, biraz önceki röportajda da söylediğim gibi açıkçası önemli bir galibiyet elde ettiğimizi düşünüyorum. Saha içerisinde iyi savaştık. İyi bir oyun ortaya koyduğumuzu düşünüyorum. Özellikle maçın ikinci yarısında çok daha iyi olduğumuzu söyleyebilirim. İlk yarı ofansif anlamda geliştirmemiz, düzeltmemiz, düzeltmemiz gereken noktalar oldu açıkçası. Ama e, genel anlamda performansımızdan mutlu olduğumu söyleyebilirim. Aynı şekilde taraftarlara da çok teşekkür ediyorum. Gerçekten her zaman olduğu gibi bugün harika bir atmosfer yarattılar. E, şu an itibariyle toparlanma sürecine gireceğiz ve iyi bir şekilde toparlanıp e, oynayacağımız Süper Lig maçına en iyi şekilde hazırlanacağız.
Saruhan, tabii e, yoğun bir maç trafiği içerisindeyiz. Yoğun antrenmanlarla devam ediyoruz. Saha içerisinde de zaman zaman farklı oyun planlarıyla mücadele ediyoruz. Ve e, bununla ilgili neler söyler? Güzel bir mücadele ve bunu uyum sağlamaya çalışan bir takım görüyoruz.
Also trying to adapt to this. What would you like to say?
Uh, yes, of course. I think everybody knows that uh, that our coach and our technical staff is is really, really well uh, prepared and has a lot of uh, experience. So they are trying to, to teach us uh, different tactics, different systems, and uh, our, our coach thinks, uh, and we agree with that, that it is, is very, very important uh, as a team to have uh, flexible um, systems and flexible movement. So this is what we, we saw also today uh, on the pitch, and I think uh, the team did well. Um, tactically also, we, we did a, did a great game.
Evet, e, tabii ki de herkesin de bildiği üzere hocamız ve teknik ekibimiz bizleri her maç için çok iyi bir şekilde hazırlıyorlar. Oldukça tecrübeliler e, ve bizlere aynı zamanda farklı taktikler de öğretiyorlar. Maç içerisinde yapmamız gereken. Tabii ki de çok önemli. Farklı sistemlere, farklı planlara uyabilmek çok önemli. Esnek olabilmek çok önemli bu anlamda. Bugün de zaten bunu saha içerisinde gördüğümüzü düşünüyorum ve e, genel anlamda iyi bir iş çıkardık saha içerisinde. E, taktik olarak da, e, sistemsel olarak da bence bugün maç içerisinde iyiydik.
Kesinlikle tebrik ediyorum bir kez daha. İkinci maçta da başarılar diliyorum.
Teşekkür ederiz. İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Evet, Attila Szalai'nin karşılaşma sonrası görüşleri bu şekilde.
Teşekkürler karşılaşmanın ardından. Şimdi de kaptan bizlerle birlikte, Kaptan Altay Bayındır. Ee, Altay tebrikler. İlk maç için güzel bir skor.
Teşekkür.
iki sıfırla evimize dönüyoruz. Avantajlı bir skor. Öncelikle bu akşamki galibiyetle ilgili neler söylersin?
İyi bir futbol oynadık. Çalıştığımız şeyleri sahaya yansıttık. Kazandığımız için mutluyuz. Avantajlı bir şekilde dönüyoruz. Bizim için önemliydi. Ee, içeride de konuşuyoruz. Kazanmayı alışkanlık haline getirip her maça kazanma parolasıyla çıkmamız gerektiğini. Çünkü biz Fenerbahçe takımı oyuncularıyız. Bunun farkındayız. Birbirimizle de konuşuyoruz. Ee, kazandığımız için de mutluyuz. İnşallah içeride oynayacağımız maçta da güzel bir sonuç alırız. Önümüzdeki maç ve bundan sonraki, ondan sonraki ikinci maçta e, iyi bir e, skor aldık. Mutluyuz dediğim gibi. Mutlu bir şekilde yuvamıza geri döneceğiz.
Evet, hemen tabii ilk olarak maçın değerlendirmesini istedim senden ve ben bir maç içerisindeki pozisyonu da soracağım. İlk yarının son bölümüydü. E, tribünden gelen bir yabancı madde vardı. Senin vücuduna isabet etti. E, istemediğimiz görüntüler bunlar. Bunun için ne söyleyeceksin?
E, yani dediğin gibi abi, üzücü bir görüntü. Allah korusun gözüne gelse belki de göz, gözün görmeyecek ufak tefek e, bir olay bir anda e, ciddi bir sorun haline gelebiliyor. Üzücü bir durum ama biz e, Fenerbahçe olarak, Fenerbahçe taraftarlarımız olarak e, burada yapılanları gördük. İçeride de centilmen bir şekilde nasıl davranılması gerektiğini insanlığa, insanlara gösterir bir vaziyette olmamız lazım. E, futbolda böyle şeyler ne yazık ki olabiliyor. Aşırı hararetten dolayı, üzücü olmasına rağmen. Fakat biz Fenerbahçe olarak misafir takım nasıl ağırlanır? Nasıl davranılması gerekiyor? Yani bunu buradan çıkarılacak sonuç, onlar bize geldiğinde biz de onlara saldıralım şeklinde kesinlikle olmamalı. E, tam tersine ders verici bir biçimde nasıl davranılması gerektiğini misafir takıma göstermek bize yakışır. E, zaten bunu da yapacağımızı düşünüyorum. Tüm taraftarlarımız e, centilmen bir şekilde Fenerbahçe'ye yakışır, nasıl davranmamız gerekiyorsa misafir gelmiş bir takıma o şekilde davranır diye düşünüyorum.
Evet, kesinlikle bundan hiç şüphe yok. İyisin değil mi? Hemen onu da sorayım.
İyiyim, iyiyim, iyiyim. Çok şükür.
Sıkıntı yok.
Çok şükür iyiyim.
Tamam, şimdi İstanbul'a e, söylediğin gibi avantajlı bir skorla gideceğiz.
İyiyim abi. Evet.
E, bir kez daha tebrik ediyorum kaptan, seni ve takımı.
Teşekkür ediyorum. Sağ ol abicim, teşekkür ediyorum. Sağ ol.
Evet, kaptan. Evet, karşılaşmanın ardından bir kez daha sizlerle birlikteyiz. Lincoln Henrique bu kez bizlerle birlikte. Sinan bizlere röportajda yardımcı olacak. Tebrik ediyorum öncelikle. Gerçekten güzel bir oyun, iyi bir mücadele, avantajlı bir skorla eve dönüyoruz. Galibiyeti ve avantajlı skoru nasıl değerlendirir Lincoln?
Parabéns pela vitória, jogamos bem, lutamos bem e conseguimos um resultado vantajoso. O que você quer dizer sobre o jogo e sobre o resultado?
Viemos, viemos com o objetivo bem claro, que era a vitória, sabendo que são dois jogos de ida e volta, mas viemos com o objetivo já de ganhar o jogo hoje, a partida de hoje, e foi isso que, que, que conseguimos. Uh, parabéns a, a todo o grupo pela entrega, pela determinação dentro de campo. Vencemos com mérito e poderemos ainda vencer com mais, mas o importante era a vitória e graças a Deus foi isso que aconteceu.
Buraya geldiğimizde çok net bir hedefimiz vardı. Maçı kazanmak. İki ayaklı bir eleme olduğunu biliyoruz ama ilk maçtan galibiyetle ayrılmak istiyorduk. Hedefimiz buydu. Bunu da elde ettik. Takım arkadaşlarımı tebrik etmek istiyorum göstermiş oldukları mücadeleden dolayı. Haklı bir galibiyet aldığımızı düşünüyorum. Daha fazla gol de atabilirdik ama en önemlisi galip gelmekti.
Deplasmanda oynadığımız karşılaşma ama taraftarlarımız gerçekten doksan dakika boyunca takımımıza her zaman olduğu gibi destek verdi. Her iki takım taraftarları da takımını destekledi doksan dakika boyunca. Taraftarlarımız için neler söyler?
Jogamos fora, mas havia muita gente do Fenerbahçe, apoiaram a equipa até o final. O que você queria dizer sobre o apoio dos adeptos da torcida?
Eu já falei isso diversa ve-, diversas vezes, não me canso de falar, né? A gente somos um grande clube, a nossa torcida é fabulosa, é espetacular. E aonde, aonde o Fenerbahçe vai, sem dúvidas que tem uma grande torcida. E hoje foi mais uma prova disso, uma prova do grande clube que, que, que é o Fenerbahçe. E espero que continue nos apoiando, porque juntos a gente vamos conquistar coisas grandes esse ano.
Bunu daha önce çok defa söyledim ama söylemekten hiç yorulmuyorum. Fenerbahçe çok büyük bir kulüp ve harika taraftarları var. Nereye gidersek gidelim çok sayıda taraftarımız oluyor. Bizi sonuna kadar destekliyorlar. Bu da bu kulübün büyüklüğünün bir kanıtı. Bizi her zaman desteklesinler çünkü birlikte güzel şeyler başarabiliriz.
Sinan, son bir soru daha sormak istiyorum. Ee, zaman zaman oyunda aldığı süre diğer takım arkadaşlarıyla birlikte değişebiliyor. Görevler değişebiliyor. Her maç takımın bunun üzerine koyarak devam ettiğini görüyoruz. Ee, Lincoln nasıl değerlendirecek süreci ve ilerleyişi?
O, o que você gostaria de dizer sobre o processo, evolução da equipa? Às vezes você joga mais, às vezes menos, sempre há câmbios no onze inicial, mas a equipa vai evoluindo. O que você queria dizer sobre isso?
Ah, todo mundo, todo mundo trabalha da mesma maneira e trabalha forte para jogar. Então todo mundo tá preparado, e, mas a última decisão é do mister. O mister é o nosso, é o nosso capitão, é o mister que carrega o barco. Então a gente temos que respeitar as decisões, todo mundo tá tendo a oportunidade de jogar. Isso, isso deixa o jogador muito feliz e satisfeito, porque sabe que tá, tem a confiança do treinador para trabalhar, tem a confiança do treinador para jogar. Então isso é muito importante. Então a gente temos que trabalhar uh, forte e esperar o nosso momento para jogar. Em respeito da, da, da oportunidade, todo mundo tá tendo, uns mais, outros menos, o que é normal, mas o que importa é a oportun-, é a oportunidade que estamos tendo para ajudar o clube.
Herkes oynamak için çok çalışıyor. Elinden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyor. Herkes oynamak için hazır. Son kararımızı tabii ki hocamız veriyor. Hocamız bizim gemimizin kaptanı. Dolayısıyla onun kararlarına her zaman saygı duyuyoruz. Burada herkes onun güvenini hissediyor ve bu sebepten dolayı bütün oyuncular çok mutlu ki bunun da çok önemli olduğunu düşünüyorum. Bizim sıkı bir şekilde çalışmalarımızı devam ettirmemiz gerekiyor ve herkes alacağı süreyi bekliyor.
Takıma yardım etmek bizler için en önemli olan şey.
Çok teşekkür ediyorum.
Obrigado.
Tebrikler bir kez daha.
Parabéns.
Evet, teşekkürler. Şimdi de Serdar bizlerle birlikte. Serdar Dursun'la birlikteyiz. Serdar, tebrikler. Galibiyet için, attığın gol için. Ee, Viyana'ya geldiğimiz andan itibaren havalimanında seni gördüğü anda taraftarlarımızın C E O'ları bugün yine senin o seksen dokuzuncu attığın golle çok daha güzelleşti. Neler söyleyeceksin bu akşam için?
Önemli bir maç. Ee, biz Fenerbahçe olarak buraya mutlak üç puan için gelmiştik. Turu atlamak istiyorduk. Bugün de önemli bir avantaj yakaladığımızı düşünüyorum. Taraftarlar sağ olsun yani hani ben de bir gurbetçi olarak böyle özlemi biliyorum. Bir Türk takımları Avrupa'ya gelince, hele Almanya'ya ya da Avusturya'ya gelince hani özlemle bekliyorlar. Havalimanında karşılıyorlar, otelde, maçta. Ee, taraftarlar böyle golden sonra bu C E O'yu bekliyor benden. Ben de işte her maçta elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Bugünden nasip oldu. üç puan aldık. Gol de attım. Mutluyum. İnşallah devam gelecek.
Evet, İstanbul'daki maç için avantajlı bir skor elde ettik. E, tabii bu ayrıca bir moral de değil mi? Kazanma alışkanlığının da kazanılıyor olması takım için çok önemli olsa gerek.
Tabii ki yeni sistemlerle, yeni oyuncularla rotasyonla oluyor. Her maçı tabii ki galibiyet için çıkıyoruz. Daha iyi oynamak istiyoruz. Belki bugün birkaç pozisyonla daha iyi olabilirdik bence ofansif bölgelerde. Kazanma alışkanlığı çok önemli bir takım için. Hele böyle büyük takımlar için maç kötü gitse bile galibiyete yakın olan taraf oluyorsun. Bugün de bunu gösterdik. Önemli oyuncularımız var. Kim oynarsa oynasın takıma katkı sağlamak istiyor.
Tebrik ediyorum bir kez daha Serdar.
Teşekkürler.
E, bol şans.